Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Gelelim 3. bölümümüze. Oha, nerede doğdu? Burada mı bitirmiştik? Hiç hatırlamıyorum. Gözümün önünde. <laughs> Şu büyüdü. Tam da ona bakıyorum. Çok garip büyüyorlarmış. Ha, aşağıda pik var. <gasps> Ananı satayım, pik değilmiş. Benim evim olmasın bu lütfen. Ama kesin benim evim. Değil mi? Evet. Allah seni kahretmesin. Evimin arkasını öyle götürdüm. Seni şikayet et. Aa, neden yaptım? Evimi ne hale getirdim ya? Daha var mıymış? Varmış. Yapalım o zaman. Heh, bir tanesini at. Şu diğeri nerede? Diğeri. Heh. 3, 4. Tamam, yapalım o zaman 4 tane şeyimizi. Koyalım bunları da. Öksürük sesleri duyabilirsiniz. Ablam yeni kalktı. Saat daha 7:20. Günlerden cuma. Bugün okula gitmedim. Ah be. Gün batımını izlemek. Altıma kaçırmak. Aynı şeyler. Normal hayatta da böyle geceleri canavarlar çıksa çok manyakça olur. Ne hırlıyorsun lan? Ananın yeri mi? Selamun aleyküm zombi kardeşler. Creeper. Creeper deme. Creeper deme. En sinir bozucu hayvanlarımdan. Yatıyor. Ah be. Yatıyor be. Yat. Creeper gel lan buraya.
Creeper senden korksaydık anamızın karnından çıkmazdık. Al patla. Kısır. Patlama lan. He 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 he. Git yeri patlat orada. Git orayı patlat. Zaten zarar almış alacağı kadar. TNT. Ben bu oyunda hiç kendim TNT yapmadım. Bunu başarmak istiyorum. Gideceğim ve TNT yapacağım. İnek kardeş. Ay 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 ay, kaçma, tamam kaçma. Vay ay. Ayı gibi daldım valla. Nerede kalıyorsun lan? Anamın gardından yeni çıkmış bebe. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ananı satayım, nereye gidiyorsun? Sapıttı iyice. Bu bölümün adı olabilir. Örümcek sapıttı. Ah, ben buraları bir gezeyim be. Maden. Çok derin bir madene düştük. Köylü gördüm. Köylüye saldıracağım. Köylü. Köylü. Köylü neden yüzüyorsun? Köylü mü yüzüyor? Hayır. Köylüler ya bu köylü nereye gitti be? <clears throat> Sesim de çıkmıyor. Bana eğer hangi bilgisayarda hangi programla video çekebileceğimi söylerseniz bilgisayarda da Minecraft çekerim. Hangi programla nasıl çekeceğim? Ya da bir tane öyle bir video varsa onun adını söyleyebilirsiniz. Creeper Allah belanı vermesin. <laughs> Bana bir şey olmadı ki. Bana bir şey olmadı ki.
Ay yarası. Oyunda hiç yarası öldüremedim. Durmadan benden kaçtı. Gelmişken chest'ini de aşerelim. Bunu da aşerelim. Ben bunu hiç bundan kazanamadım. Belki yolum tutar bir şey yaparım. Zombiler de nerede hırlıyor lan? Bunu da aşereceğim. Vay. Karnını doldurduk. Öldürecektim lan. Gelin lan. Anasının karnından yeni çıkmış bebeler. Gel lan evine. Evde yapacağız ne işimiz varsa. Tamam. Senin işin bitti. Çok caniyim. Köylü bir tanesi kalsın. İşime yarar belki. Acaba bu köyün altında şey var mı? Merak ettim lan. Hayır yokmuş. Yokmuş, Allah kahretsin. Dayanırsın be koçum. Oh. Dayandı. 1 8 1 1 1 1 1 1 1 1 8 1 1 1 1 1 1 1 1 1 8 1 1 1 1 1. Ben 1.8.6'da oynuyorum. Çıktı 1.8.6. Çıktı 1.8.6. 1.8 çok güzel ya. Koyunların etlerini yiyebiliyorsun. Ama özellik bence çok güzel. Zaten yenmeliydi. Zaten İnilmeseydi küfür ederdik. Direkt anasına babasına bacısına. <gasps> Euzubillahimineşşeytanirracim. Duymayanlar varsa Enderman sesi geldi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an görünmüyor ama benim hemen evime kaçmam lazım. Ya da onu öldürmem. En iyisi öldürmek. Ama korkuyor. Lan bir sus. Manyak. Ananın karnından yeni çıkmış bebe. Dudut dudut dudut. Dudut dudut dudut. Gel lan buraya. Sana anırmandan korksaydık. Size yeri düşün bakalım. Gel lan. Ananı satayım. Köylü müydü? Evet. Ödüm kopardı lan. Enderman, Enderman, Enderman. Bunların evinin çatısına çıkıp bakacağım. Çok klişe bir ev yapmış. Ben bunu bir gün de bitiririm. Dirit dit. 10 ekmeğimiz var. Okunmuş ekmek. Hem de okunmuş. Elim çok şekil. Önümden çekil. Elim Beşiktaşlı. Ben Beşiktaşlıyım. Ha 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 ha. Bir de Minecraft'ın yeni sürümlerini öğrenmek için indir.minecraftpturk.net'ten bakabilirsiniz. Belki bu sefer doğru linkini koyabilirim. Dün sadece Minecraft P Türk'ün linki koymuştum. Ha, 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 anlamış gibi. Lan tarladan çık lan. O yüzden köylülerin tarlası. Manyak. Manyak.
Şu an yeni kalktım. <gasps> Ananı satayım, yine mi Enderman sesi? Oh patates. Gel patates. Oh patates. Patates patates. Patatesleri pişirebiliyorduk değil mi? Buraya gelip ben bu patatesleri dikeyim. Kalanını pişiririm. Sonra büyüyünce yeniden gelir dikerim. Öyle öyle. Öyle öyle sonsuz patatesimiz olur. Ama ne, beni Enderman mi ittirdi? Yoksa başka bir şey mi? Ya bir sus. Senin guru guruk guru guruk. Hani ölünce de osurma sesini dinleyemeyiz yani. Ayıp. Anan baban yok mu senin? Bu anasını babasını da öldürmüştür kesin. Johnny hayvan pis herif. Köylü Enderman'ı gördün. Hey köylü, Enderman'ı gördün mü? Vallahi görmedim Ahmet abi. Vallahi. Lan. Lan bastır git. Durun. Uhuhuhu. Aa. Başlarım keyfine. Hayır. Parkur olamaz. En sevmediğim şey. Hiç yapamadığım şeylerden biri. Bakın yapamıyorum. Gülmeyin. Kesin Notch Minecraft'tan çıktığından beri oynuyorsa kesin yüksek bir yere çıkmak için diamond block koyuyordur. Ben öyle düşünüyorum. Mesela diyelim buradan çıkacak. Kum ya da başka bir şey koymak yerine diamond block.
<gasps> Yarasa Batman. En sevdiğim süper kahraman tabii ki de Örümcek Adam. Gel lan buraya. Anasının karnından yeni çıkmış Bat. <gasps> Çok güzel. Ne? Ana küçük zombi. Kesin buraya düşersek ölürüz. <gasps> Demir var. Ölmedim. Ölmedim. Ölemem. Gel lan buraya. <gasps> Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Tecavüz ediyorlar. Tecavüz ediyor. Ya Allah kahretsin. Ne yaptı? Manyak. Eşyalarım gittiyse şeyine koyarım senin. Nerede lan? Bir sürü demir buldum. Direkt elimle geçireceğim. Burası çok karanlık olamaz. Kesin buralarda. Evet ve burada. Ananı satayım. Sen orada ne yapıyorsun? Sıkıyorsa vur lan. Teker teker gelin ama. Teker teker gelin. Sıkıyorsa gel lan. Sıkıyorsa gel lan. Of ya. O kadar kızdım ki. 3. Ananı satayım. Oh be, biri gitti. Yas be. Pro abiniz gelmiş. Alırız böyle. Pro abiniz geldi. Ne sandınız beni? Pro abiniz geldi. Ne sandınız beni? Pro abi diyoruz da ben buradan hemen kaçmazsam beni pro edecekler. Kömürün üstüne bu kadar şey atılır mı lan? Öyle onları kırarak alabiliyoruz. Ne güzel. Güzel ayrıntı olmuş.
Be ama çok pro bir bölüm. Bölümün adı değişti. Bölümün adı Pro. Pro abiniz. Oh be, bunları unutmuşum. Hemen tüy hemen. Lan yanlış. Burada bazı eşyalarım kalmış. Mesela bunu. Buradan başlayalım. Buraya biraz daha zırhlanalım, öyle uğrarız. Yoksa anamızı anladınız. Ama çok pro bir bölüm oldu be. 19 dakika olmuş, sizin teşekkürler. İyi günler, abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın.